Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Semih. Bugün sizlerle beraber 50.000 liralık alışverişimi açacağız arkadaşlar. 50.000 liralık Beyblade alışverişi. Böyle tamamen her şey bu kutunun içinde. Gerçekten çok nadir, çok güzel, çok da pahalı Beyblade'ler var içerisinde. Şöyle kutunun kapağını açarak başlıyoruz. Burada arkadaşlar öncelikle şöyle birkaç tane atıcı için ip var gördüğünüz gibi. Şerit, yani atıcı şeridi diyelim. Geçelim. Daha sonra buradan onları ben direkt ayıklayacağım. Şöyle birkaç Hasbro atıcısı var arkadaşlar. Sadece Hasbro değil bu arada, hani Takara Tomy atıcılar da var. İpli şöyle yani. Light Launcher bir şeklinde olanlar. Sanırım hepsini aldım oradan. Daha yok diye düşünüyorum. Daha sonra şöyle ipli sol atıcılar var. Böyle 4 adet. Şunun biraz şöyle sol tarafında bir renk farklılığı var. Nedenini bilmiyorum. Böyle. Bir tanesinin de şöyle arkadaşlar bu kanca kısımları kırılmış. Bilmiyorum, bakalım ona bir çözüm bulmaya çalışacağız. Bu şekilde ipli 4 adet atıcı da var. Sol left atıcı. Bu arada daha videonun başından söyleyeyim. Bu alışverişteki çoğu ürün satılık. Onun için de Instagram hesabımı takip ederseniz satılık ürünleri gönderiler kısmına yüklüyorum. Daha sonra şöyle sağ için, yani sağ atıcı ipli olarak böyle bu şekilde. Daha sonra şöyle iki tane, pardon bu değil, bu değil, o karışmış. Şöyle bir tane ipli atıcımız var. Aslında iki tane de öbürü bulamadım, yanlış koymuşum. Bu şekilde şöyle 3 tane launcher grip'imiz var arkadaşlar. Bir tanesinde şöyle Angel Compass da var. Angle Compass pardon. Bu şekilde launcher grip gördüğünüz gibi. Üstünde stickerları falan var. Shoot it by soul, yani ruhunla fırlat diyor. Böyle. Bunda bir şey yok. Stickersız gördüğünüz gibi. Bu öbüründen daha farklı bu arada ama. Yani bunda kartlık var gördüğünüz gibi. Ama kart yok. Bu da left için olan. Yani gerçi bir farkı yok da. Bunda da arkadaşlar şöyle ekstra bir parça var. Şu kırmızı parça ekstra uzatıyor bu grip'i. Takamadım. Evet, böyle ekstra uzatıyor arkadaşlar bu gribi. Bir de böyle bir grip daha var. Ve gerisi arkadaşlar tamamen Beyblade. Şimdi buradan size teker teker bu Beyblade'leri göstereceğim. Ama çok fazla Beyblade var. Onu baştan söyleyeyim. Şöyle bir adet Fireblaze gördüğünüz gibi. Daha sonra şöyle bir adet Flame Sagittario. Yani değer biçmek istiyorsanız bunların tanesine 500 diyebilirsiniz. Şöyle bir adet, elimden düşürdüm, Rock Leon. Şöyle bir adet Meteor L-Drago Absorb. Gördüğünüz gibi. Hasbro markaydı bu. Şöyle bir adet Mor Earth Eagle. Şöyle alt kısmı Atak modunda yani. Daha sonra şöyle Storm Aquario. Gerçekten çok nadir bir Beyblade. Bir tık bunu toplama yaptım. Hani gelen parçalardan vesaire. Ama gerçekten güzel bir Beyblade arkadaşlar. Daha sonra bir tane şöyle Storm Capricorn. Bundan da fazla var bu arada. Bir Storm Capricorn daha. Toplam kaç Beyblade var onu en sonunda ben de sayıp size söyleyeceğim. Şöyle bir adet Evil Gemios. Bende olmayan Beyblade'leri de almış oldum bu arada. Şöyle bir adet kırmızı Nightmare Rex. Bu Beyblade'leri <laughs> alırken hiç hesaplamadığım yaklaşık bir 6500 lira değerinde bir vergi ödedim arkadaşlar. Hollanda hükümetine. Garip bir anı oldu benim için de. Bu Hollanda vergisiyle beraber vergi ödediğim devlet sayısını, hükümet sayısını 4'e çıkartmış oldum. Neyse, şöyle bir adet Evil Gemios daha. Şöyle bir adet Earth Eagle. Bunlar dediğim gibi bir kısmı satılık. Şöyle bir adet Takara Tomy marka Ninja Salamander. Bu arada ürünlerin çoğu Takara Tomy marka, onu da söyleyeyim. Şöyle bir adet Ultimate Gravity Destroyer fakat alt kısmı normal Gravity. Orada öyle bir şey. Bir adet Gravity Destroyer. Şöyle bir adet Takara Tomy Proto Nemesis. Gerçekten şunun sahası da olsa yani güzel bir içerik çıkardı ama maalesef sahası yok. Bunun sahasında şöyle bir olayı var arkadaşlar. Bu Beyblade'in alt kısmında bir mıknatıs var. Bunu böyle koyuyorsunuz sahasına, sahanın ortasına. Tıpkı animedeki gibi saha buna dönüş gücü veriyor. O ortada olduğu sürece sonsuza dek dönebiliyor. Saha da zaten elektrikli bir saha. O sayede dönüyor yani. Bir tane şöyle Earth Eagle. Bir tane şöyle Samurai Ifrit. Bir tane şöyle Galaxy Pegasus. Bir tane Earth Virgo. Bu şekilde bu renkte olan. Artık bir tane demeyi de bırakmam lazım sanki ufaktan. <laughs> Neyse. Şöyle Rock Giraffe. Dark Gasher. Şöyle Meteor L-Drago Absorb. Fakat bu Takara Tomy. Lightning L-Drago, Lightning L-Drago, Lightning L-Drago, Lightning L-Drago. 4 tane Lightning L-Drago'muz varmış. Şöyle şunları çekeyim şuradan. Daha sonra şöyle bir Eagle fakat alt kısmı biraz farklı. Şöyle bir adet Flame Libra. Bir Galaxy Pegasus daha. Daha önce de bir tane daha çıkmıştı. Bir Gravity Destroyer daha. Daha önce bir tane daha çıkmıştı. Şöyle bir Meteor L-Drago Absorb fakat demiri, Meteor demiri, normal Meteor demiri. Şöyle bir adet Meteor L-Drago Rush arkadaşlar. Gerçekten çok değerli bir Beyblade. Şöyle Rock Leon, Meteor L-Drago, Takara Tomy marka.
Şöyle Nightmare Rex ve bir tane de şöyle Dark Bull ama alt kısmı biraz daha farklı. Şöyle netlediği zaman alt kısmı farklı. Hani biraz da bazı toplama Beyblade'ler var. Onda nedeni şu arkadaşlar. Şimdi ben bunları aldım. Atıyorum yani bazısında 5 Beyblade artı işte 2 tane demir vardı. Bazısında da 5 Beyblade artı 2 tane enerji halkası falan vardı. Bunları ben kendim topladım yani. Bunların hepsi benim elimden geçti. Temizledim. Zaten her zaman ilk Beyblade aldığımda yaptığım şey o. İkinci el Beyblade alırsam ilk işim Beyblade'i temizlemek oluyor. Bunları da temizlemeye, düzenlemeye falan bayağı bir saat harcadım. Onu söyleyebilirim. Yani rahat 4-5 saatim bunları temizlemeye, parçalarını birleştirmeye, bazılarının da stickerlarını yenilemeye, bazılarının stickerlarını çıkartmaya ayırmışımdır. Bayağı bir vakit harcadım, onu söyleyebilirim yani. Şöyle bir adet Flame Bixis. Şurada Rise Striker. Bir saniye, şu Rise Striker'ların tamamını çıkartacağım. Biraz fazla Rise Striker var. Bir Rise Striker, 2, 3, bir saniye. Daha asıl olması lazım. 3 dedik. 4, bir tane daha vardı sanki. Neyse tamam, onu da bulamadım sayalım. 4 tane Rise Striker ayırdık yine kenara. Şöyle bir adet Takara Tomy Meteor Drago. Şöyle bir adet yine toplama. Üst tarafta Orso sanırım. Orso'ydu bu aynen. Orso'nun Facebolt'u. Enerji halkası olarak Mor Capri. Demir olarak Galaxy. Spin Track olarak sanırım bu 100 Spin Track ve performans ucu olarak da Rubber Flag performans ucu. Şöyle bir adet Cosmic Pegasus. Şu, bunun ismini bilmiyorum da yani. Orso'nun pre-hibrit hali diyebiliriz. Şöyle bir adet pre-hibrit Castle Codal fakat Facebolt'u ve geri kalan parçaları kendisine ait değil. Bir adet Leon ama o da yine parçaları biraz farklı. Şöyle bir adet Meteor Drago yine Takara Tomy marka. Alt kısmı şeffaf arkadaşlar. Bir adet Meteor Drago Assault. Bu arada bunun incelemesi geldi veya gelecek. O yüzden hani içinizde bir şüphe olmasın. Geldiyse de izleyin. Bir adet L-Drago Rush daha, iki tane oldu yani bu ikinci oldu. Bunun da incelemesi ya geldi ya gelecek, haberiniz olsun. Şöyle bir adet Evil Before arkadaşlar, Takara Tomy marka. Şöyle bir adet Ray Demiri, Orso enerji halkası. Alt kısmı da biraz daha böyle farklı bir Beyblade diyebiliriz. Şöyle bir Libramsı Beyblade ama alt kısmı Libra değil. Şöyle bir adet Serpent, Fireblaze bir tane daha. Şöyle ya bunun gerçekten kondisyonunu çok sevdim. Storm Gasher gibi bir şey diyebilirim ama enerji halkası da yanlış bilmiyorsam yani. Şöyle baktım, yanlış biliyormuşum. Bunun enerji halkası neye ait lan? Bir saniye. Şurada yazıyor ne oldu. Ona bir bakacağım.
Evet, yani Ray Gasher olarak geçiyor sanırım bu yani. Dark Gasher'ın enerji halkası. Baktım. Evet, aynen. Dark Gasher'ın enerji halkası bu. Ray Gasher alt kısmı da bu şekilde direkt olarak Ray Striker'dan alınmış. Ama üst tarafı bu şekilde. Bence çok iyi görünüyor. Çok sevdim. Demiri Ray değilmiş bu arada. <laughs> Demiri Storm'muş. Storm Gasher o zaman. Bu Beyblade'in olayı ne? Özelliği ne? Çok fazla bilmiyorum. Hani değerli mi değersiz mi? Orasını çok fazla bilmiyorum arkadaşlar. Şöyle bir adet Evil Gemios daha. Bu da sanırım 3. Gemios oldu. Şöyle bir adet Counter Scorpio. Bir adet şöyle Takara Tomy marka Skull Capricorn. Bir adet bunun performans ucu şurada bir yerde kırık maalesef ki. Şöyle Cyber Pegasus'umsu bir Beyblade susumsu. Şöyle bir adet Capricorn fakat alt kısmı biraz daha farklı normal Capricorn'a göre. Şöyle bir adet Burn bilmem bir şey yani. Biraz toplama bir Beyblade. Şöyle Meteor Logo Absorb bir tane daha. Bu da Takara Tomy marka. Şurada bir adet Galaxy Pegasus'umuz var. Fakat üst kısmı Pegasus'ta hiçbir alakası yok gördüğünüz gibi. Alt kısımda da şeffaf bir performans ucu var. Böyle bir Beyblade daha. Daha sonra şöyle Storm Capricorn diyebiliriz. Fakat alt kısmı kauçuk. Şöyle bir adet Manga L-Drago. Bir adet Pre-Hybrid Capricorn. Bir adet daha Storm Capricorn. Bundan üçüncü oldu sanırım. Bir adet şöyle Scorpio. Pre-Hybrid Scorpio diyebiliriz. Bir adet Pieces. Bu da sanırım şey yani Pre-Hybrid Pieces. Şöyle bir adet Storm Pegasus fakat alt kısmı Final Drive'lı. Garip. Bir adet daha şu L-Drago'dan Manga L-Drago. Bir adet Warrior DD. Bir adet Hasbro Proto Nemesis. Bir adet Rock Giraffe. Bir adet Storm Pegasus fakat demiri mavi. Alt kısmı da biraz daha farklı. Bir adet Earth Eagle ve son iki Beyblade'imiz şöyle Dark Bull ve hadi şöyle yani Dark ne denir? Dark konuşamadım. Dark Capricorn. Bir de arkadaşlar birkaç parça vardı. Onları şöyle size genel olarak göstereceğim. Şöyle koyayım. Şurada arkadaşlar enerji halkaları var bu şekilde. Gördüğünüz gibi neler var mesela? Neler var harbiden? Aries, Assault. İki tane Assault enerji halkası var mesela. Bence güzel, önemli. Bir tane Earth Eagle var. Leon var. Bir tane Orso var sanırım. Bu şekilde enerji halkaları var. Daha sonra burada Facebolt'lar var arkadaşlar. Şöyle L-Drago Facebolt'ları var. Demir Facebolt'lar var. Böyle. Burası da.
Daha sonra şurada arkadaşlar demirler var. Buradaki şu Galaxy Pegasus demiri. Şurada bir tane sarı Lightning L-Drago demiri var. Bunlar yani bu alışverişe ait diğer demirler. Zaten bende daha önce vardı. Burada arkadaşlar spin track'ler var. Şurada Flame Sagittario'nun spin track'i var fakat şeffaf. Şurada bir tane Rock Giraffe'ın spin track'i var. Burada bir adet Three Roller spin track var. Burada Dark Gasher'ın mavi spin track'i var. Şurada bir tane Meteor spin track'i var. Burada Lacerta spin track'i var. Bunların isimlerini çok fazla hatırlamıyorum maalesef. Bu şekilde bunlar var. Buraya gelirsek burada arkadaşlar bir tane daha Flame Sagittario'nun kıskaçlı spin track'i ve performans ucu var. Diğer parçalar zaten daha önceden bende vardı. Ve son olarak arkadaşlar burada birkaç tane performans ucu var. Burada bir tane kauçuk var mesela. Rubber flat. Burada bir tane hole flat var. Böyle. Yani alışveriş bu şekilde arkadaşlar. Çok hızlı bir şekilde anlatmaya çalıştım. Göstermeye çalıştım. Çok fazla uğraşmadım. Zaten bazılarının detaylı inceleme videosu gelecek. Şimdi arkadaşlar kaç tane Beyblade almışım onu sayalım. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5. Biraz daha hızlı saymaya geçelim artık. 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50, 55, 60, 65, 70, 75, 80 tane Beyblade var arkadaşlar. Dediğim gibi birkaç parça, şu şekilde 3 tane launcher grip ve bayağı bir bayağı bir de değil işte 10-15 tane falan da atıcı var. Ha bir de şu tool vardı. Onu da göstereyim. Bir de bu tool. Bu şekilde de arkadaşlar alışverişim. Dediğim gibi yani çoğu satılık. Onları da dediğim gibi benim Instagram hesabıma gelip postlar kısmından bakabilirsiniz. Tamamı eklenmemiş olabilir. Direkt olarak sorabilirsiniz. Bu videonun ekran görüntüsü alıp bu satılık mı? Satılıksa kaç para? Bu şekilde bana DM de atabilirsiniz arkadaşlar. Böyleydi. Umarım videoyu izlerken eğlenmişsinizdir. Bunlardan arkadaşlar dediğim gibi bazıları satılık fakat bazıları da çekilişlerde verilecek. O yüzden sinirlenmeyin bana, ulan şerefsize bak bir sürü Beyblade almış falan gibisinden.
Orospu çocuğunun jantlara bak dedi. İki tane öğrenci biraz önce yanımdan geçti. İlkokul öğrencisi galiba, bilmiyorum. Çok ayıp arkadaşlar, bunu yapmayın.
Yani merak etmeyin, bunların bir kısmı da aslında zaten sizin hali hazırda. O yüzden kanalın videolarını takip etmeye devam edin. Ayrıca yorum vesaire atarak destek verirseniz bu şekilde çekilişler daha hızlı gelebilir. Benden size ufak bir tüyo diyeyim yani. Neyse dediğim gibi umarım izlerken eğlenmişsinizdir. Video bu kadardı. Hepinize iyi günler diliyorum.